Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Mutfağımda bugün sizler için hem kahvaltıda hem de şu anda Ramazan ayındayız, sahurda tüketebileceğiniz Karadeniz mutfağına ait çok güzel bir kuymak tarifim var. Tam ölçülü nasıl yapıyorum? Hadi gelin hep beraber izleyelim. Kuymağımız için öncelikle şöyle bir sahan aldım. Genellikle böyle bakır sahanlarda veya da alüminyum sahanlarda yapılıyor. 2 yemek kaşığı da tereyağımı ekliyorum. Şöyle tereyağım birazcık erisin. Tereyağımız eriyorken, hafif erimişken üzerine 2 yemek kaşığı da mısır unu kullanıyorum. Ve şöyle mısır unumu tereyağında kavurmaya başladım. Mısır unu tereyağıyla iyice karıştı ve durmadan karıştırıyorum. Burada mısır ununu yakmamamız çok önemli. O nedenle hiç durmadan karıştıralım. Ama ben böyle hafif birazcık böyle mısır ununun kokusunun çıkmasını da istiyorum. Yakmayacağım ama güzel bir oranda kavuracağım. O rengini aldığında yine tabii ki sizlere göstereceğim ama karıştırma aşamasını hiç durmadan sürekli yapalım. Yaklaşık böyle 6-7 dakika yağla beraber güzelce karıştırıyorum. Evet, mısır unumuz hafif kavruldu. Belki size yağı çok fazla gelebilir ama mısır unu yağı çok güzel bir şekilde kaldırabilen bir malzeme. O nedenle yağı fazla değil. Zaten kuymakta hem peyniri hem de yağı fazla olan bir yiyecek türü. Evet, şimdi üzerine şöyle bir su bardağı kadar yavaş yavaş suyumuzu ekliyoruz. Eklerken de sürekli karıştıralım, topaklanmalar olmasın. Bu arada kuymağı yaparken her zaman ocağımızın altı en kısık ayarda olsun ki böyle hem mısır unumuz hem tereyağımız kavrulması, pişmesi çok güzel, yavaş yavaş aheste aheste pişsin. Hafif suyunu çekti. Ben bu esnada herhangi bir baharat veya da tuz kullanmıyorum. Çünkü peynirim yeteri kadar tuzlu. Hem kolot hem de çeçil peynirini karıştırarak kullanacağım. Yaklaşık 50 gram kadar peynir kullandım. Tabii ki çok daha fazla peynir seviyorsanız daha da fazla kullanabilirsiniz. Yani peynir miktarını siz kendiniz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Peynir eriyene kadar karıştırıyorum ve pişirmeye de devam ediyorum. Ta ki yağ üzerine çıkana kadar.
Zaten peynirler hemen erimeye başladılar bile. Evet, peynirlerim de erimeye başladılar. Şimdi artık şöyle bir dakika kadar hafif kaynatacağım. Ben birazcık böyle dibini de tutturmayı seviyorum. Çok güzel oluyor o zaman. Daha da böyle o mısır ununun ve tereyağının kokusunu daha da iyi hissedebiliyorum. Şöyle bir dakika bırakın, hem peynirler içinde iyice erisin hem de hafif böyle tabanı tutsun. Şöyle göstermek istiyorum size. Kenarlardan hafif böyle dibi tutunca inanılmaz güzel bir tadı oluyor. Ve kuymağımız hazır arkadaşlar. Şöyle yağı da üzerine çok güzel bir şekilde çıktı. Peynirleri de eridi. Bunu böyle sofrada ortaya koyuyorsunuz. Herkes peynirini sündüre sündüre yiyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tavana kadar sünebilen bir peyniri var, cinsi var. Gerçekten nefis oldu. Ekmeğinizi batırıp yemeğe kaldı sıra. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer bu yöresel tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.